Ah, o kadar bilinçsizce ve cahilce davranıyoruz ki şu hayvanlar alemine. Sanki biz insanlar alemi onlardan çok üstünmüşüz ve bu evrenin, bu gezegenin sahibiymişiz gibi davranıyoruz. Halbuki bizim gibi üst bilinçte olan insanın bu canları koruması gerekmiyor mu? Çünkü bu alemde hayvanlar biz farkında olmasak da bize eşlik ediyor ve bizi koruyorlar. Ve bizden istedikleri tek şey onlara saygı duymamız, iletişim kurmamız. Çünkü onların bize her an bir mesajı var. Tabii bunun için daha çok doğaya çıkmamız ve daha çok onlarla temas halinde olmamız şart. Ben hayvanlara olan sevgim nedeniyle yeni bir dil öğrenmeye karar verdim ve yeni bir dünyaya girdim. Yeni bir bilinç ve başka bir boyut. Hayvanların bize rehberlik etmek, korumak, zaman zaman yol göstermek, uyarmak için bu alemde var olduklarını gördüm. Onlarla spiritüel anlamda yolculuğa çıkmak gerçekten çok büyük bir haz. Şöyle bir düşünün, İnsanoğlu var olduğundan beri hayvanlar bize eşlik etmiyor mu? Bize yol göstermiyor mu? Bize yardımcı olmuyor mu? Onlar gerçekten bu alemdeki bizim en yakın dostlarımız, sırdaşlarımız. Bu eğitimi almış biri olarak ben hayvanlarla iletişimi farklı alemlerde kurmanın hazzını gerçekten yaşıyorum. Üstad alan açıyor, doğanın yüksek bilincine bağlanıp onları izliyor, dinliyor ve içine bırakıyorsun kendini. Telaş etmeden, kaygı duymadan, sakin kalmanın, beklemenin, anlamanın, demlenmenin hazzı gerçekten olağanüstü. O açılan alanda üst frekansa çıkıp akan neyse zihinden çıkıp teslim olup bilgi, şifa, uyarı, hizmetleri neyse o alana nasıl akıyor inanamazsınız. Senin ihtiyacın neyse, insanlığın ihtiyacı neyse, evrenin ihtiyacı neyse ve senin neyi bilmen gerekiyorsa. İşte hayvanların evrensel bilince hizmet ettiğini ben bu iletişimle deneyimliyorum ve bunun hazını yaşıyorum. Sevgili dostlar, sizden çok içten bir şey rica ediyorum. Sokakta gördüğünüz hayvanlara, doğada gördüğünüz hayvanlara, gökyüzünde uçan kuşlara, lütfen hayvanlar alemindeki inanın sineğe dahi, şaka yapmıyorum, sineğe dahi lütfen çok daha özenli olun. Koruyun, kollayın, öldürmek yerine alanınızdan uzaklaştırın. İnanın bize de evrene de çok ciddi hizmetleri var. Bu can dostlarımızı koruyalım, kollayalım.